Ey, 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 eş zamanlı aksiyon. Full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın, seneler takmıyorum. Wow, eş zamanlı aksiyon. Full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın, seneler takmıyorum. Wow, gözün aydın Mustafa Hyper. Selamun aleyküm, hadi Survivor. Trajikomik hikayeler saydır. Finali güzel olur gülüm kaydır. Bebeğim geceleri yandır. Tutuluyorsam inan bir sebebi vardır. Benim için bugün kodamanı boş ver. Düş sinyale hadi kankanı caydır. Eğleniyoruz arkadaşlar. Bu gacılar harbiden de taşlar. Bir gecede 3 aylık maaşlar. Bugün Antalya'dan günlük aşklar. Karamelim haydi parti başlar. Sevişelim, ben bugün savaşmam. Yapıyoruz bu ara farklı maçlar. Ama kriminal olaya tek bulaşmam. Eş zamanlı aksiyon. Full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın, seneler takmıyorum. Wow, eş zamanlı aksiyon. Full artı full.